Selamünaleyküm arkadaşlar. Ökkeş Ökkeş mi? Ökkeş. Üstünde Ökkeş. Çelik. Hartlap Kahramanmaraş. Şöyle bir bıçak arkadaşlar. Bundan elimde şu an üç tane var. Bilemeye geldiler. Paketinden yeni açtım. Ee, yani paketleri zımbalıydı. Yani direkt alınıp gönderilmiş anladığım kadarıyla. Şu zımbaları falan ben söktüm. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım beraber. Merak edenler vardır belki. Ee, yerli malı, yurdun malı. Şimdi şöyle baktığımda arkadaşlar, bu bir numarası. Bu da sanırım üç numarası. Evet, üç numara gibi duruyor. Ee, geniş de bir bıçak. üç numara olduğu için normal. Bir numarası güzel, tatlı bir boy. Ben kendi kullanımımda bir numara her zaman tercihimdir. Sap işçiliğine gelirsek, şurada ufak bir çatlak var. <laughs> Sapta ufak bir çatlak var. Büyür mü büyümez mi bilmiyorum. Muhtemelen pim çakarken, ezerken çatlamış olabilir. E, gözden kaçmış olabilir. Evet, sap işçiliği böyle kusursuz bir işçilik değil. E, çünkü bakın şurada tırnak var. Yani çelik içeride kalmış. E, biraz buradan taşlamaya gidilmiş fakat e, sanırım çok da fazla gitmek istememişler görüntü bozulmasın diye. Yani çok önemli bir şey mi? Değil. Sap ergonomisi gayet güzel. Gayet gayet güzel. Ee, yani benim elime güzel gelen bir sap. Şuralar hafif pütürlü bırakılmış. Herhalde kaymayı engellemek için. <clears throat> Sarı pim çakılmış. Bıçağın taşlaması güzel. Yani taşlama, inceltme güzel. Kalınlık güzel. Ağza doğru inceltme güzel. Yani şurada bir iz atıyor ama geçişte herhangi bir şey yok.
Bıçağın inceltmesi çok güzel. Tam bir kasap bıçağı diyebilirim. <clears throat> En son ucunu elde bilemişler sanırım. E, taş izleri de var. E, bir polisaj şeyi yok bıçağın ağzında. Şöyle bir e, yağ taşı mıdır, başka bir taş mıdır? E, sürtüp geçirilmiş. Güzel bir bitiş yapmışlar. Yerli, yerli bıçaklar içerisinde gördüğüm e, en iyilerden biri diyebilirim bu ağız inceliği. Çok güzel. Hakikaten iyi yani. İyi bir incelik. Direkt masatlanıp yürünebilir yani bu bıçakla. Ee, böyle olması lazım. Kasap bıçakları. Böyle taşlanıp sıfıra kadar en azın en ucunu bir elde bilemek gerekir. Şimdi bu incelikte bir şeyi tekrar e, zımparada bilemeye girdiğiniz zaman yazık. Yani bıçağı kalınlaştırıyorsunuz. Ağız açacağız derken. Yani zaten incecik ustura gibi bıçak işte. Tamam bırak da ne güzel yani, mis gibi değil mi? Bunun ahşap saplarını gördüm, beğenmedim. Ahşap sap işçiliğini hiç beğenmedim. Yani hiç yakıştıramadım. Belki buradan videoyu izliyorsa üreticileri ona bir iyileştirme yapabilirler diye düşünüyorum. Yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Şu inceltmeyi sanırım makinede yaptılar. Çünkü bayağı stabil, yani elde çıkacak bir şey değil bu. Ee, düz bir taşlama yapılmış. Bu yana doğru bir taşlama yapılmış. Dikkat etmek gerekir bu taşlamaya. Çünkü e, bazı sorunları beraberinde getirir. Kopmalar, e, en uçta kopmalar yapabilir bıçak. Evet, bunun bir bilemesini yapalım. Aslında benim olsa e, hiç bilemem bile. Direkt masat atılabilir veya küçük bir yağ taşı e, ekstreden yapılabilirdi. Ha, bu haliyle kesmez ama. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir kesme şeyi yapalım. Yani ağzı bayağı pütürlü. Normaldir. Yani fabrikadan jilet gibi <clears throat> çıkması beklenmez. Bu incelikte çıkması çok iyi. Kasap olanların özel olarak bak Görüyorsunuz. Şöyle ufak bir kendime bir kıl yapayım. Kıl kesiyor. Güzel. Evet, biraz pütürlü. Belki bir deri masat falan. Polisaj yapmadıkları da hoşuma gitti. Polisaj yapsalardı bu şey olmazdı onda. Bu pütür. Evet arkadaşlar, yani gördüğüm kadar polisaj yapılmamış. Hissettiğim kadar da yapılmamış. Yapılsaydı o pütür olmazdı diye düşünüyorum. Evet, yerli bir bıçağımız. Hemen bir bilemesini yapalım. Hatta direkt bir iki bin gritten bir başlayalım. Bakalım yeterli gelecektir diye düşünüyorum. dört yüz kuma inmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet. Nerede bez? Bez yok. Niye yok? Evet arkadaşlar.
Şimdi küçük bir bileme yaptık. Evet, nispeten kılımızı da kesiyor. Deri masat alacağız. Şu an ağzındaki pürüzleri aldım. Ekstreden bu bilemeye geldiği için bunu altı bin grit'e çıkartıyorum. Normalde iki bin grit ardından deri masat atsam biter bu. Fakat dışarıya bileme yaptığım için altı bin grit'e de vuruyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir deri masat atalım. Deri masat atalım arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Görüyorsunuz ağzına küçük bir bileme yaptık. Şimdi ışık da vuruyor. Çok böyle parlaklığını gösteremiyorum. Güzel bir e, parlaklık aldı. Yani şöyle ışığa tuttuğum zaman daha şey oluyor böyle. Yani şu çizgi benim bileme çizgim. Parlayan. Bu kadar e, bir bileme yeterli arkadaşlar. Şimdi bakın, şimdi pürüz kalmadı. Pürüz kalmadı. Hatta şöyle bir keskinlik elde ettik. Bıçak ince olduğu için de bilemesi direkt iki bin gritte başlayaraktan, evet, şöyle bir deri de keselim. Tamamdır. Kıl zaten kesiyor. Evet arkadaşlar, Ökkeş e, bıçak, Ökkeş marka. Güzel bir bıçak. Yani alınabilir. E, saptaki bu ufak tefek şeyler görmezden gelinebilir. E, üretici de bunları daha iyileştirme yoluna gidebilir. Ergonomi olarak sapını beğendim. Gerçekten güzel ele gelmesi, e, ters tutum olsun, düz tutum olsun. Güzel yani, çok kalın değil. Ben çok kalın sapları sevmiyorum. E, böyle biraz ince diyebileceğim bir sap. Güzel arkadaşlar. Ökkeş. Dediğim gibi bunun e, ahşap olanlarını gördüm. Açıkçası e, yakıştıramadım. E, ahşap sap seçimini daha güzel, e, takma işini daha güzel yapılabilir. Evet arkadaşlar, yerli malından e, şaşmayalım. Bıçak. Yani ithale iki kat, üç kat para vereceğinize bir tane değil, iki tane, üç tane yerli bıçak alıp hem paramız memlekette dönmeye devam eder, hem kendi üreticimiz, kendi insanımız kazanır. E, kötü bıçak mı? Değil arkadaşlar. E, memleketteki her kasap yerli bıçak neredeyse kullanıyor. Buradan da bir yerli vurgusu yapmış olalım. E, dediğim gibi inceltmesi, inceliği çok güzel. E, bütün firmalara e, Örnek olabilmesi gereken bir inceltme diyebilirim buradan. Güzel bir inceltip elde bir küçük bir bileme. Dediğim gibi e, jilet keskinliğinde üreticinin bunu e, nihai kişiye ulaştırmasına gerek yok. Böyle bir incelikte bıraktığı zaman e, zaten ev kullanıcısının elinde kesecektir. E, böyle kurbanda veya mezbahada kasaplık yapanlar için de onlar zaten kendi bıçaklarını bilemeyebilirler. E, elde hemen hızlı bir şekilde gördüğünüz beş dakika falan belki sürmüştür, belki sürmemiştir. Küçük bir bileme yaparaktan bıçağımızın bilemesini bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.